Bir kenarı üç birim olan eşkenar üçgen biçimindeki bir levhanın bir köşesine bağlanan dokuz birim uzunluğundaki ip bir kenar ile doğrusal olacak biçimde gergin bir şekilde tutulup saatin dönme yönünün tersine zeminde döndürülerek levhanın etrafına sarılıyor. Bu sarma işlemi esnasında ipin taradığı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Eşkenar üçgenin köşelerini A, B ve C ile isimlendirelim. dokuz santimlik ipi ilk olarak B köşesi etrafında bu şekilde döndürüyoruz. Böylece bir dönerken bir daire çizeceğini, bir çember çizeceğini söyleyebiliriz. Levhanın B C kenarıyla doğrusal olduğunda ipi durdurduk. dokuz santimlik bir ipimiz vardı. Böylece dokuz santimlik bir çember yayı çizecektir. Bu şekilde yayı da çizmiş olalım. Bu noktadan sonra ne olur? İpin B C kısmı levhadan dolayı dönemez. Diğer kısmı dönmeye devam edebilir bu şekilde. Onu da bu şekilde döndürüyoruz. Burasının da altı santim uzunluğunda olduğuna dikkat edelim. Eşkenar üçgenin bir kenarı üç olduğundan diğer kenarları da üç olur. Böylece burası dokuzdu. dokuz eksi üçten ipin altı santimlik kısmı bu şekilde ne oldu? Dönmeye devam etti. Onu da yine çizelim. O da dönerken bir çember yayı çizecek. dokuz santim düzeltiyorum. altı santimlik bir çember yayı. Böylece burası da altı olur. altı santimlik ip döndüğüne göre altı santimlik bir çember yayı çizmiş oldu. Burası altı, burası üç olduğuna göre buraya üç kalır. Böylece bu noktadan sonra ne olur? Levhanın A C kısmı ipin bu kısmının dönmesini engeller. İpin geriye kalan bu üç santimlik kısmı dönmeye devam edebilir. Şimdi de son olarak bu kısmı döndürüyoruz. Son olarak diyoruz çünkü burada ipin uzunluğu üç santim olduğundan dönerken üç santimlik bir çember yayı çizer. Ve eşkenar üçgenin kenarı da üç olduğuna göre tam eşkenar üçgenin köşesine geldiğinde ipin de artık dönecek bir kısmı kalmamış olur. üç santime üç santim. Bize bu sarma işlemi esnasında ipin taradığı bölgelerin alanları toplamı soruluyor. İpin taradığı üç tane bölge oldu. Bunların alanları toplamını elde edeceğiz. Böylece bu bölgeyle başlarsak eşkenar üçgenin açılarının altmışar derece olacağını biliyoruz. Böylece burası altmış derece olduğuna göre yan taraf yüz yirmi derece olur. O halde burada yüz yirmi derecelik bir daire dilimi var. Dilimin alanı için o halde yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı pi r kareden yarıçap burada dokuz olduğuna göre dokuzun karesi olur. yüz yirmi bölü üç yüz altmıştan üç yüz altmış yüz yirminin üç katı, dokuzun karesi seksen bir, üçe böldüğümüzde böylece bu bölgenin alanını yirmi yedi pi olarak elde etmiş oluyoruz. Buradan da bu bölgeye geçersek burası altmış derece olduğundan yan taraf yüz yirmi derece olur. Burada da yüz yirmi derecelik bir daire dilimi var. O halde yüz yirmi bölü üç yüz altmış, buradaki çemberin yarıçapının altı olduğuna dikkat edelim. Pi r kareden altının karesi.
üç yüz altmış yirminin üç katı, altının karesi otuz altı, üçe böldüğümüzde bu bölgenin alanını da on iki pi olarak elde etmiş oluyoruz. Son olarak bu bölgeye de geçersek burası altmış olduğundan burası yüz yirmi derece olur. O halde yine yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı pi r kareden burada yarıçapın üç olduğuna dikkat edelim. üçün karesi dokuz, üçe böldüğümüzde bu bölgenin alanını da üç pi olarak elde etmiş oluyoruz. Böylece ipin taradığı bölgelerin alanları toplamı yirmi yedi pi, on iki pi ve üç pi'nin toplamından yirmi yedi artı on iki otuz dokuz, üç daha kırk iki pi olarak elde etmiş oluruz. Şekildeki patlak tekerin yarıçapı on iki birimdir. Tekerin zemine değdiği parçasının uzunluğu on iki kök iki birimdir. Buna göre şekildeki tekerin siyah bölgesinin alanı kaç birim karedir? Çemberin merkezini çemberin üzerindeki noktayı birleştirdiğimizde yarıçap çizmiş oluruz ki tekerin yarıçapı on iki birim olarak soruda ifade edildi. O halde buraya on ikiyi yazdık ve çemberin merkezini teğet noktasına birleştirdiğimizde bunu küçük çember için teğet noktası olduğuna dikkat edelim. Dik olacağını biliyoruz. Ve büyük çember açısından baktığımızda da merkezden kirişe inilen dikme kirişin uzunluğunu iki eşit parçaya ayırdığından burada kirişin uzunluğu on iki kök iki olduğundan iki eşit parçaya ayırdığımızda altı kök iki, altı kök iki olur. Böylece soldaki üçgene baktığımızda öncelikle bu üçgen bir dik üçgen. Burada dik açıyı görüyoruz. doksan derecenin karşısında hipotenüste on iki var. Dik kenarlardan biri de altı kök iki. Böylece bu üçgenin kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğunu görebiliyoruz. doksan derecenin karşısı kırk beş kırk beş doksan üçgende kırk beşin karşısının kök iki katı oluyordu. altı kök ikinin kök iki katının on iki olduğuna dikkat edelim. Kök iki ile kök ikiyi çarptığımızda iki olur. altı çarpı ikiden on iki olur. Böylece diğer kırk beşin karşısı da altı kök iki olur ki böylece içerideki küçük çemberin yarıçapının böylece altı kök iki olduğunu elde etmiş oluyoruz. Çemberin merkezini çemberin üzerindeki bu noktaya da birleştirelim ve bizden istenen tekerin siyah bölgesinin alanını elde etmeye başlayalım. Bunun için bu bölgenin alanını bulacağız. Bu bölgeyle eş olan böylece bu bölgenin alanını da elde etmiş olacağız. Sonrasında da buradaki siyah kısmın alanını elde edeceğiz ve bunları toplayarak tekerin siyah bölgesinin alanını elde etmiş olacağız. Buradaki bölgeyle başlarsak bu bölgenin alanını elde etmek için buradaki dik üçgenden kırk beş kırk beş doksan üçgeni olarak ifade etmiştik. Buradaki kırk beş derecelik daire dilimini alanda bundan çıkaracağız. O halde dik üçgenin alanıyla başlarsak dik kenarları altı kök iki altı kök iki olduğundan o halde altı kök iki çarpı altı kök iki bölü iki eksi dilimin alanına geçerse kırk beş derecelik bir daire dilimi olduğuna göre kırk beş bölü üç yüz altmış çarpı pi r kareden yarıçapında altı kök iki olduğuna dikkat edelim.
altı kök ikinin karesi olur. Kök iki ile kök ikinin çarpımı iki olur. Bunu paydadaki iki ile sadeleştirebiliriz. Böylece altı çarpı altıdan otuz altı oldu. üç yüz altmış kırk beşin sekiz katı. Böylece buraya sekiz diyebiliriz. altı kök ikinin karesini aldığımızda otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki olur. yetmiş ikiyi sekize böldüğümüzde dokuz pi olur. dokuz olur. Pi de var. dokuz pi olur. Böylece bu bölgenin alanını otuz altı eksi dokuz pi olarak elde etmiş oluyoruz ki o halde buranın alanı da aynı şekilde otuz altı eksi dokuz pi olur. Şimdi belirttiğimiz gibi bu bölgenin alanını bulacağız. Bunun için de burada öncelikle burası kırk beş ise burası da kırk beş olur. Böylece burası doksan derece yaptığına göre üç yüz altmışa tamamlarsak bu açının iki yüz yetmiş derece olacağını anlıyoruz. O halde burada iki yüz yetmiş derecelik küçük daire dilimi ve yine iki yüz yetmiş derecelik büyük daire dilimi olduğunu söyleyebiliriz. O halde iki yüz yetmiş derecelik büyük daire diliminden iki yüz yetmiş derecelik küçük daire dilimini çıkarırsak böylece tekerin buradaki siyah bölgesinin alanını da elde etmiş oluruz. O halde bunu da yazmaya başlarsak iki yüz yetmiş derece olduğunu ifade etmiştik. O halde iki yüz yetmiş bölü üç yüz altmış çarpı pi r kareden büyük dairenin yarıçapı on iki idi. Tekerin yarıçapı on ikinin karesi eksi yine iki yüz yetmiş derecelik daire dilimi olduğu için iki yüz yetmiş bölü üç yüz altmış çarpı pi r kareden burada küçük daire içinde yarıçap altı kök iki idi. O halde altı kök ikinin karesi olur. iki yüz yetmişi ve üç yüz altmışı doksan ile bölersek üç ve dört olur. on ikinin karesini on iki çarpı on iki olarak düşünürsek on ikiyi dört ile sadeleştirdiğimizde üç olur. üç çarpı üç dokuz, dokuz çarpı üçten yüz sekiz olur. Böylece burayı yüz sekiz pi olarak elde etmiş oluyoruz. Şimdi küçük iki yüz yetmiş derecelik daire dilimine baktığımızda yine doksana bölersek üç olur, dört olur. altı kök ikinin karesi otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki olur. yetmiş ikiyi dörde böldüğümüzde on sekiz olur. üç ile on sekizi çarptığımızda bu alanı da elli dört pi olarak elde etmiş oluyoruz. O halde çıkardığımızda tekerin buradaki siyah kısmının alanını da elli dört pi olarak elde etmiş oluyoruz. O halde elli dört pi burası ve burası bu üç bölgenin toplamına baktığımızda elli dört pi artı otuz altı eksi dokuz pi yine artı otuz altı eksi dokuz pi otuz altı, otuz altı, yetmiş iki eksi dokuz pi eksi dokuz pi eksi on sekiz pi artı elli dört pi'den artı otuz altı pi olur. Böylece yetmiş iki artı otuz altı pi olarak tekerin siyah bölgesinin alanını elde etmiş oluyoruz.
Yarıçapları üç birim ve bir birim olan dairesel çarkların çevreleri üzerindeki A ve B noktalarına bir lastik bağlanmıştır. Bu iki çark A ve B üst üste olup birbirine teğet durumda iken soldaki çark saat yönünün tersine yüz yirmi derece, sağdaki çark saat yönünde yüz yirmi derece döndürülürse lastiğin uzunluğu kaç birim olur? İlk olarak çarkların ortak dış teğetlerini çizmek istiyoruz. Çarkların merkezleri burada ve burada olsun. Merkezi teğet noktasına birleştirdiğimizde dik olacağını biliyoruz. İki çark içinde merkezleri teğet noktalarına birleştirmiş olduk. Birbirine teğet olan çemberlerin merkezleri ve teğet oldukları noktanın bu üç noktanın doğrusal olduğunu biliyoruz. Bu noktaları da birleştirdik. Yarıçaplar üç ve bir birim olarak ifade edildi. Küçüğün yarıçapı bir, büyüğün yarıçapı da üç birim. Merkezleri P ve R ile isimlendirelim. Teğet noktalarına da K ve L diyelim. R noktasından karşıya doğru dik çizdiğimizde bu noktayı da M ile gösterirsek böylece K, L, R, M bir dikdörtgen olur. Böylece birin karşısı bir olur. Burası üç olduğundan üç eksi birden alt taraftaki M P uzunluğunun da iki olacağını anlıyoruz. Böylece P R M üçgenine baktığımızda bu üçgenin otuz altmış doksan üçgeni olduğunu anlıyoruz. Şöyle ki öncelikle doksan derecenin karşısına baktığımızda üç artı birden dört olur. Ve dik kenarlardan M P baktığımızda iki olduğunu görüyoruz. Yani hipotenüs dik kenarlardan birinin iki katı olmuş ki böylece bu üçgenin belirttiğimiz gibi otuz altmış doksan üçgeni olduğunu anlıyoruz. Burası otuz derece olur. doksanın karşısı otuzun karşısının iki katı olduğunu biliyoruz. Böylece burası için de altmış derece diyebiliriz. Dikdörtgende üç açı doksan derece, dördüncü açısını da gösterdik. Şimdi lastiklere dönersek çark saat yönünün tersine yüz yirmi derece döndürülmüş soldaki çark. Buradaki açıyı altmış derece olarak elde ettiğimize göre merkez açı altmış derece. Bunun karşısındaki A K yayı da altmış derece olur. O halde çark saat yönünün tersine yüz yirmi derece döndürüldüğüne göre A'dan K'ya kadar gelince altmış derece dönmüş olur. O halde K'dan bir altmış derece daha gitmemiz gerekiyor. Geldiğimiz nokta burası olsun. Bu noktayı C ile gösterelim. Böylece bir altmış derece daha gitmiş olduk. Lastiğin de bu sırada A'dan K'ya, K'dan da C'ye kadar dairesel çarkın etrafında dolandığını düşünelim. Bunu da çizerek gösterelim. A'dan K'ya, oradan da K'dan C'ye geldi. Şimdi diğer çarkı döndürelim. Sağdaki çark da saat yönünde yüz yirmi derece dönecek. Burayı otuz derece olarak elde etmiştik. Burası da doksan derece olduğuna göre o halde merkez açının, buradaki merkez açının yüz yirmi derece olduğunu anlıyoruz. otuz artı doksandan. O halde burası yüz yirmi derece olduğuna göre demek ki B'den L yayı da B L yayı da yüz yirmi derece olur. O halde burada demek ki lastiği takip edersek B'den L'ye gelmesi gerekiyor. Lastik B'den L'ye gelirken A ile B'nin birbirine birleşik olduğunu düşünürsek lastiğin A ucu burada gerilmeye başlayacak. Bu tarafa doğru bu şekilde gelirken ve böylece şu şekilde örnekle çizelim istiyoruz. B ucu buraya geldiğinde lastikte şu şekilde olsun. Şöyle şuradan itibaren dolandığını düşünelim. Lastik buradan geliyor. Şurada bir noktadan büyük çarktan ayrılıyor. Buraya geliyor. Sağdaki çarkın biraz daha döndüğünü düşünelim. Buraya geldiğini düşünelim. Yine lastik büyük çarktan geliyor. Şurada bir noktada çarktan ayrıldığını ve şu şekilde olduğunu düşünelim. Lastik biraz daha döndü ve bu şekilde devam edersek L noktasına geldiğimizde çark yüz yirmi derece dönmüş olacak ve lastiğin yeni konumu ne olacak? K L olmuş olacak. O halde eski konumu silelim. O halde lastiğin buradaki yeni konumu da K L olduğuna göre böylece lastiğin uzunluğu için C'den L'ye kadar bu şekilde gelmemiz gerektiğini anlıyoruz. Lastiğin K L arasındaki kısmın uzunluğunu otuz altmış doksan üçgeninden görebiliriz. otuz derecenin karşısı iki idi, doksanın karşısı dörttü. Biliyoruz altmışın karşısı otuzun karşısının kök üç katı oluyordu. O halde otuzun karşısı iki olduğuna göre altmışın karşısı iki kök üç olur. O halde burası iki kök üç olduğuna göre dikdörtgende bunun karşısı da iki kök üç olur. Böylece lastiğin belirttiğimiz gibi K L arasındaki kısmın uzunluğunu elde etmiş oluyoruz. iki kök üç. Lastiğin C K arasındaki kısmına bakarsak burada bir yay var. Bu yayın ölçüsünü elde etmemiz gerekiyor. Düzeltiyorum. Uzunluğunu elde etmemiz lazım. altmış derecelik bir yay vardı. Burası altmış derece. O halde altmış bölü üç yüz altmış dedik. Çarpı iki pi r'den yarıçap ne kadar burada? üç. altmışta üç yüz altmışı sadeleştirdik. Buraya altı yazalım. Böylece üç çarpı iki altı, altıya böldüğümüzde bu yayın uzunluğunu da pi olarak elde etmiş oluyoruz. Böylece lastiğin uzunluğu pi artı iki kök üç olur. Şekildeki daire biçimindeki kağıttan bu daireye içten teğet olan daire kesilip çıkarılarak bir hilal şekli elde edilmiştir. Dairelerin yarıçaplarının uzunlukları farkı on santimdir. Dıştaki dairenin içteki daireye teğet olan en uzun kirişinin uzunluğu seksen santim olduğuna göre hilalin alanı kaç santimetre karedir? Öncelikle büyük dairenin merkezi burası, küçük dairenin merkezi de burası olsun ve çemberlerin birbirlerine Teğet oldukları nokta da burası olsun. Bu üç noktanın doğrusal olacağını biliyoruz ve bu çizgiyi sola doğru da uzattığımızda bu şekilde olur. Burada şunu söyleyebiliriz. Küçük daire ile büyük dairenin birbirine en uzak iki noktası bu nokta ile bu noktadır. Büyük daire üzerindeki bu nokta ile küçük daire üzerindeki bu nokta dairelerin birbirine en uzak olan noktalarıdır. Ve biliyoruz ki bir çemberde merkeze doğru yaklaştıkça kirişlerin boyu giderek uzar. Merkeze daha yakın kirişler daha uzundur. Hatta en uzun kirişin de çap olduğunu biliyoruz. İşte bu nedenle dairenin, dıştaki dairenin içteki daireye teğet olan en uzun kirişi için merkeze en yakın olan kirişi çizmeliyiz ki içteki daireye teğet olacağına göre içteki dairenin üzerinde bir noktayı almalıyız. İçteki dairedeki noktalardan dıştaki daireye en uzak olanının da burası olduğunu ifade etmiştik. O halde dıştaki daireye en uzak olması merkeze en yakın olması anlamına gelir ki böylece o halde bu noktadan geçen kirişi çizdiğimizde merkeze en yakın olan, yani en uzun olan kirişi çizmiş oluruz. Bu kirişin uzunluğu seksen santim olarak verilmiş. Bu nokta teğet noktası olduğuna göre merkezi teğet noktasına birleştiren bu yarıçapın teğete dik olacağını biliyoruz ve diğer çemberin merkezi açısından bakarsak da merkezleri A ve B ile isimlendirelim. A merkezli büyük çember açısından bakarsak merkezden kirişe inilen dikme kirişin uzunluğunu eş iki parçaya ayıracaktır. Böylece seksen santimlik kirişin uzunluğunu kırk kırk iki eş parçaya ayırabiliriz. Çemberlerin yarıçaplarının uzunlukları farkı on santim olarak verilmişti. Büyüğün yarıçapını büyük R, küçüğünkinde küçük R gö- ile gösterirsek arada on fark olduğuna göre buradan eksi R'yi karşıya gönderirsek büyük R'nin küçük R artı on olarak yazılabileceğini elde etmiş oluruz. Burası büyük çemberin yarıçapı büyük R. Burası küçük çemberin yarıçapı. Bu noktayı da T ile gösterelim. B T de küçük çemberin yarıçapı küçük R. Böylece A B uzunluğu ne olur? Büyük R ile küçük R'nin farkı olur ki on olduğunu biliyoruz. O halde A B'ye direkt olarak on yazalım. B küçük dairenin merkeziydi. Böylece burası da küçük dairenin yarıçapı olacağı için R olur. Burası on olduğuna göre böylece burasının uzunluğu da ne olur? R eksi on olur. Ve büyük dairenin merkezi A noktasını büyük dairenin üzerindeki bu noktaya birleştirirsek büyük dairenin yarıçapını çizmiş oluruz. Yani büyük R'yi, büyük R'nin de küçük R artı on olduğunu ifade etmiştik. O halde buraya R artı on diyebiliriz. Böylece bu üçgenin bir dik üçgen olduğunu görüyoruz. O halde burada Pisagor bağıntısını uygulayabiliriz. doksan derecenin karşısında R artı onu görüyoruz. O halde R artı onun karesi eşittir dik kenarlarda. Burada kırkı, burada R eksi onu görüyoruz. O halde kırkın karesi artı R eksi onun karesi olur. Açtığımızda R kare artı yirmi R artı yüz kırkın karesi bin altı yüz artı r kare eksi yirmi r artı yüz olur. Eşitliğin her iki tarafından r kareleri sadeleştirebiliriz. Eksi yirmi r'yi karşıya gönderdiğimizde burası kırk r olur. Yüzleri de sadeleştirebiliriz. Böylece diğer tarafta sadece bin altı yüz kaldı. Buradan r'yi kırk olarak elde ederiz. Böylece küçük dairenin yarıçapı kırk olduğuna göre büyüğünün de elli olduğunu anlıyoruz. O halde hilalin alanı içinde büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkarırsak hilalin alanını elde ederiz. Daire alanı pi r kare olduğuna göre pi büyük r kare eksi pi küçük r kare bize hilalin alanını verir. O halde büyük R elli olduğuna göre ellinin karesi eksi pi çarpı küçük r de kırk olduğuna göre kırkın karesi. ellinin karesi iki bin beş yüz, kırkın karesi de bin altı yüz olduğuna göre çıkardığımızda dokuz yüz pi olarak hilalin alanını elde etmiş oluruz.